Toplantı istemiyoruz. Balık çiftliklerine ranta hayır diyoruz.
Aydın'ın Söke ilçesinde balık çiftliği kurulması için düzenlenen çevresel etki değerlendirme toplantısı protestolar nedeniyle yapılamadı.
İnsanların sağlığını tehlikeye atıyorsunuz burada toplayıp insanları. Hastalık olmayan yerlere hastalık getireceksiniz.
Kılıç Deniz Ürünleri ve Aydın Su Ürünleri Yetiştiricileri Birliği tarafından yapılması planlanan tesis için Didim'deki toplantının ardından Doğanbey Mahallesi'nde de ÇED toplantısı düzenlendi. Jandarmanın sıkı güvenlik önlemleri aldığı toplantı tepkiyle karşılandı. Vatandaşlar koronavirüs kısıtlamalarına rağmen neden toplantı yapıldığını sordu.
Burada oluş amacımız sizin bu projeyle ilgili görüş önerilerinizi.
Sizler bu pandemi dolayısıyla bu toplantıyı gerçekleştiremezsiniz.
Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası Milli Parkı kıyısına yapılmak istenen balık çiftliğine çevreciler ve yöre halkı karşı çıkıyor. Söke Belediye Başkan Vekili Mehmet Çınar, toplantının yapılmadığını ama tutanağa ne yazıldığını göremediklerini söyledi.
Balık çiftlikleri tekrar körfezimize konmak istemektedir. Halk ve çevreciler olarak bunu kabul etmiyoruz. Yapılan toplantıda bu toplantı tutanaklarını görmedik. Bu toplantının yapılıp yapılmadığını da dahi bilmiyoruz. Çünkü bizi içeri almadılar. Bu yüzden de bu toplantının olmadığını sayıyorum.
Su Ürünleri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Taner Karabaş, koruma altındaki Milli Park'ın kıyısına balık çiftliği yapılmak istendiğini söyledi.
Oluşturulmaya çalışan bu yatırım doğayı ve tarihi yok edeceğini hepiniz açısından malumdur. Bugün burada bunu engellemek üzere tüm bu işe gönül veren arkadaşlarla toplandık. Ama gördüğünüz gibi bariyerleri aşarak e, diğer tarafa geçemedik. Bu engellendik bu konuda. Hiç fark etmez. Tutanağı da görmedik Sayın Başkan dediği gibi. E, biz bu toplantının bizim açımızdan da e, teknik olarak da yapılmadığını düşünüyoruz.
C H P İlçe Başkanı Ali Kemal Özcan, balık çiftliğinin doğayı yok edeceğini belirtti.
Toplantı oldu mu olmadı mı biz de artık bilmiyoruz. Ama gerekli bilgileri il müdürlüğünden alıp gerekli itirazlarımızı kaymakamlığa, gerekli yerlere yapacağız yazılı olarak.
Balık çiftliği yapılmak istenen bölge, başta Akdeniz foku olmak üzere nesli tükenmekte olan çok sayıda canlıya ev sahipliği yapıyor. Yöre halkı ve çevreciler, Milli Park'ın kıyılarının da Milli Park'ın parçası olduğunu, deniz ekosisteminin korunması gerektiğini savunuyor.
Tuttuğunuz tutanak imzalatılacak mı hanımefendi?